Ahemciğim, ben nasıl bir hata yaptım da sen benden boşanmak istiyorsun?
Bayan Kokila, neler duyuyorum ben? Benim kızım Gopi nasıl bir şey yaptı da iş Ahem'in boşanmak istemesine kadar geldi.
Bütün bunlar senin yüzünden oluyor. Bütün sorunların sebebi sensin.
Bütün bu olanlar sadece ve sadece Cigar'ın yüzünden. Küçücük meseleyi bu kadar büyüttü.
Küçük mesele mi? Raşi, sen kendinden utanmıyor musun?
Rada odanın kapısında gizli gizli konuşmalarımızı neden dinliyor? İkiniz de benim üzerime yemin edin. Bayram sonuna kadar bu konu hakkında kimseye tek kelime etmeyeceksiniz.
Masum yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal yedi'de.